Merhaba Cevdet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Karsu.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Aynen.
Seni biraz dalgın gördüm de. Yani anlatmak istersen ben buralardayım. Dinlerim yani.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz, merhabalar. Yardımcı olabilir miyim?
Hoş bulduk, merhaba. Bakınıyoruz öyle, sağ olun.
Tabii, ben buradayım bir sorunuz olursa.
Aşk güzel şey değil mi?
Yok. Yani. Ya değil. Değilmiş.
Galiba birisi senin kalbini kırmış.
Yani kalbimi kırmak değil de daha çok kalbimi alıp böyle çok yüksek bir binanın tepesine çıkarıp oradan aşağı bıraktı bir anda ve yetmezmiş gibi bir de üstüne çıkıp çiğnedi. Paramparça etti.
Kötü olmuş.
Kötü oldu.
Ee, Karsu, ben tabii sen ne yaşadın bilmiyorum. Zaten bilme ihtimalim de yok. Ama belki şöyle düşünmek lazım. Yani bazen hayatta başımıza gelen kötü olaylar daha sonra başımıza gelecek çok daha büyük felaketlerden bizi korumuş olur. Tabii bunu zaman geçtikçe çok sonra anlarız. Canımız da yanmış olur. Yani bilmiyorum, belki hayırlısı budur.
Muhakkak öyledir. Da işte bunlar hep böyle benim başıma gelince ben biraz yoruldum. İçerledim biraz da. Yani bir kere de dedim böyle güzel bir şey olsun ve devam etsin. Ben illa olan bitenden bir ders çıkarmak zorunda kalmayayım dedim ama işte hayat bir kere de bana torpil geçsin istedim de olmadı.
Anladım. Çok haklısın.
Ama bence sen çok güçlü bir kadınsın. Yani başına her ne gelirse gelsin bence ayağa kalkıp yeniden başlar, küllerinden doğarsın.
Sağ olun.
Bence.
Desenize sonunda kimsenin iyileştiremediği ama hiç kimsenin de yıkamayacağı biri olacağım.